Selamlar dostlar, güzeller güzeli üzümlü kekimiz Triss Merigold hakkında kanalda doğru dürüst sadece bir video olduğunu gördüm ve gözlerimde yaşlarla bu videonun ne kadar da ihtiyaç dahilinde olduğunu düşünerek yapmaya giriştim. Yennefer'ın bile 3,5-4 videosu var kanalda. Triss Merigold'un böyle arka planda bırakılması hiç hoş değil. Videoda türlü detaylar olacak, tam bir hayat hikayesi olmayacak. Triss Merigold kimdir, nedir merak ediyorsanız tüm hikayesini anlattığım videoma bakabilirsiniz efendim diyor ve asıl videoya geçiyoruz. Biraz acı gerçeklerle başlamak istiyorum ki yüzlere su çalınsın. Triss Merigold asla ana karakter olarak yaratılmadı. Kitapları okuyanlar Triss Merigold'un yerini bilirler. O bir ana karakterin bulunduğu kadar yer kaplamaz ama kıyıya köşeye atılmış bir karakter gibi de evrene az temas etmez. Tam ortada bir karakterdir. Tabi oyunlar çıktığında işler biraz daha değişir. Oyunları Wild Hunt'la kitaplara bağlayan CD Projekt yazdığı hikayedeki mükemmel aşk boşluğunu Shani ve Triss Merigold'la tamamlamaya çalışır. Her ne kadar seçimler birinci oyunda bize bırakılmış gibi görünse ve böyle sunulsa da CD Projekt bir büyücünün daha işlevsel olacağını düşünerek ikinci oyunda Triss Merigold'u, üzümlü kekimizi neredeyse ana karakter mevkiine, Geralt'ın yavuklusu rolüne yükseltir. Triss Merigold ikinci oyunda yavuklu olarak epey iş görürdü. Ama üçüncü oyunda artık her şey aslına dönsün diyerek elini taşın altına sokan CD Projekt, Yennefer'ı girdiği deliklerden çıkartır ve Geralt'ın önüne sunar. Yine de seçimler bizimdir ama kitapları okuyanlar ve Witcher lore'una hakim olanlar tabii ki Yennefer'ın Geralt tarafından sevildiğini, ana karakterlerden biri olduğunu bilir. Triss Merigold zavallımsa bir köşede sırasını bekleyen kıskanç kızıl olarak kalır. Büyücülere baktığımızda birinin 200 yaşında, diğerinin 300 yaşında, en kötüsünün 100 yaşında filan olduğunu görüyoruz. Malumunuz kadın büyücüler erken yaşta yaşlanmalarını durduruyorlar, erkeklerse biraz daha yaşlandıklarında bunu yapıyorlar. Triss'in ise hiçbir şeye ihtiyacı yok. Hem doğuştan güzel hem de büyücüler loncasındaki en genç büyücülerden biri. Diğer büyücülere bakıldığında hep böyle yılan suratlı olduklarını, arkadan iş çevirdiklerini filan düşünüyor insan. Ama Triss Merigold'da bu yüz hattı yok. Bıcır bıcır manita derler ya, o tipte dolanıyor etrafta. Tabi o da bir büyücü ve yeri geldiğinde hayli ihanet dolu ve güçlü olabiliyor. Dikkat etmekte fayda var. Gelelim bin kere bana sorulan ve bin kere de cevapladığım soruya. Videosunu yapayım da kurtulayım diyorum artık. Triss Merigold Geralt'ı aldattı mı? Soru bana hep mantıksız geliyordu. Bu yüzden cevaplamıyordum. Konu Lambert'le ilişkili tabii ve detaylar şu şekilde. Meşhur Kaer Morhen'de içki içme muhabbetinde Geralt bir aşığının camından atlayarak kaçtığını belirtir. Eskel bunu yapmamıştır. İçkisine uzanmaz ama Lambert yaptığı için içkiyi kafasına diker. Sonra da bir arkadaşının manitasıyla haşna fişne ederken yakalandığından ve adamın duygularını incitmek istemediğinden camdan atladığını belirtir. Efendime söyleyeyim, sonra Triss'in Gwent kartı Lambert'ten çıkar. Birinci oyunda da Triss'in odasında ayak izleri vardır. Ben geyik olsun diye Geralt ve Dandelion sevgiliydi diyorum ya, bunu bu teoriden daha fazla destekleyebilir Bir sürü de detay sunabilirim. Niye böyle teoriler kuruyorlar insanlar vallahi anlamış değilim. Herkesin kartı herkesten çıkabiliyor oyunda. Ayak izi desen zaten 36 numara kırmızı ojeli bir ayağa ait. Yani ne bileyim çok zorlama bir teori ve asla gerçek olmayacak tipten. Yine de insanlar seviyorlar böyle teoriler yaratmayı. Şu işe bir nokta koyalım. Böyle bir olay yok arkadaşlar. Triss Lambert'le değil başkalarıyla haşna fişne etmiştir. Sonuçta özgür bir büyücü istediğini yapar. Onun hayatına da kimse karışamaz. Evet, sonraki meseleye geçelim de göz gönül açılsın. Triss Merigold'un harikulade güzelliği herkes tarafından dikkat çeker ve bu dikkati daha da büyütmek için meşhur dergi Playboy'da kolları sıvar. Bir sayısında kapağa Triss Merigold'u yerleştirirler ve yayınlarlar. Mayıs 2011'de yayınlanan dergi çokça satılır ama hala ikinci elini bulmanız mümkün. Tabii fiyatı biraz tuzlu efendim. Polonya basımı dergiyi 218 dolar 40 sente alabiliyorsunuz. Evet, evinizde Triss Merigold temalı bir Playboy istiyorsanız tam 7000 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Sayfaların yapışık mı ayrık mı geleceği ise tam bir muamma. Sonradan baktım Polonya'da 400 zloty'ye yani 3200 TL'ye satılıyormuş. Alacak olan buradan alsın. Batan geminin malları bakın bunlar, hızlı olun. Triss Merigold aslında Nilfgaard kraliçesidir. Emir Varembrace'de evlenmiş, onun ölümünden sonra tahtın başına geçmiş ve kuzeye savaş açmıştır. Savaş başarılı olmayınca kraliçeliği bırakmış, Novigrad'a tekrar geldiğinde cadı avcıları tarafından yakılmıştır. Evet arkadaşlar, bu bölümü dikkati dağılanlar için yazdım. Tamamen yalan bunlar. Dikkatler toplandıysa Triss hakkında bilmeniz gerekenlere devam edebiliriz. Hadi bakalım. Triss kendi içinde ikilemler barındırıyordu ve bu ikilemlerin en büyüğü belki de iksirlere karşı olan alerjisiydi. Triss Merigold şifa konusunda hayli yetenekli olmasıyla bilinir ve tasvir edilir. Bu konuda neredeyse elinden gelmeyen yoktur ama iş kendisini iyileştirmeye gelince iksirler ona iyi gelmez. Tam aksine kötü bir duruma sokar. Sıkıntılı bir durumda kaldığındaysa iksirsiz iyileşmeye çalışması süreci uzatır ve bu bir büyücü için çoğu zaman ölümcül sonuçlar doğurabilir. Geldik yara izi mevzusuna. Sadece Witcher oyunlarını oynamış, kitapları okumamış insanlar Triss Merigold'un cillop gibi tenini görüyorlar ve cillop gibi tene düşüyorlar. Ama aslında Triss Merigold'un asla kapanmayacak bir yara izi var. Sodden Tepesi'nde gerçekleşen savaşta Triss felaket bir şekilde yaralanıyor. Hatta birçok kişi onu öldü zannediyor. Sonra Triss Merigold'un yaşadığı öğreniliyor ama bu savaştan büyük de bir yara izi kalıyor vücudunda. Triss'in göğsünden boynuna kadar öyle büyük bir yanık izi oluşuyor ki ne yaparlarsa yapsınlar bu yara izi geçmiyor. Hatta Triss'in bu yara izine üzüldüğü, bir daha istediği gibi kıyafetler giyemeyeceği, her daim önünü kapatmak zorunda kalacağı filan belirtiliyor. Oyunlara geldiğimizde ise oho, Triss mübarek Playboy dergisindeki gibi arz endam ediyor, dekolte veriyor. Ah ulan CD Projekt, sen nelere kadirsin.
Yine oyun ve kitap farklılığına değineceğim bir mesele var karşımızda. Hatta durun işe diziyi de katalım. İnsanlar dizideki Triss Merigold'u görünce sövmedik yer bırakmadı. Doğru bir kast değildi ama CD Projekt'in yarattığı oyunlardaki Triss Merigold da doğru bir tasarıma sahip değildi. Kızıl saçlı, yeşil gözlü çiçeğimiz kitaplarda epey farklı. Kitap tanımına göre Triss Merigold kestane rengi saçlara sahip ve gözleri de peygamber çiçeği renginde, yani mavi. Oyunlar Triss'i öyle güzel yapmış ki artık kafalara kazınan Triss figürü tabii ki kızıl saçlı olanı. Ne yapalım, güzeldi, attık cebe, yola devam ettik. Triss'i karaktersizlikle suçlamak mümkün. Aslında Triss'in karakterine baktığımızda hep bir şeylerin peşinde koşturan, genellikle kendi fikri olmayan bir tipleme görürüz. Büyücüler loncası hadi Ciri'yi tutalım da kimse onu ele geçirmeden bizden yana olsun diyor. Hop, Triss Merigold orada işin içinde Büyücüler loncası ile birlikte. Philippa gel sana bir şeyler diyeceğim dedikten sonra bir bakıyoruz yine Triss Merigold Philippa'nın yanında ve denilenleri yapıyor. Kitabın sonunda Yennefer'ın yanında durup şehre alevli taşlar yağdırmasa yemin ediyorum kendini affettiremeyecek kadar sıçık işler yapmıştı kerata da neyse ki son yaptığıyla her şeyi toparladı. Yine de insan Triss'e bakınca üzülüyor, seviyor, sevilmiyor, itaat ediyor, karşılık alamıyor, şifacılık yapıyor ama kendine şifa olamıyor. Ulan gidip bir tane de şimdi Triss Merigold için yakacağım ha. Witcher 1 oyununda Triss'e yüzük verme şansımız oluyor ve hanımefendi her türlü yüzüğü kabul etmiyor. Ona göre bir yüzük arıyorsanız bu yüzük yakut bir yüzük olmalı ve yakut yüzüğü verdikten sonra onunla felekten bir gece çalabiliyorsunuz. Yine birinci oyunun hemen başında Triss'le haşna fişne edebiliyoruz ve dahası üçüncü oyunda Kaer Morhen'de parçalanıp bir kenara atılmış yatağın kıyısında Triss'in küpelerini bulabiliyoruz. Sonrasında yine Triss'e küpeleri verip seninle ne sevişmiştik buralarda ha diyebiliyoruz. Fırsatları kaçırmayın, yaşlı Witcher'ı dinleyin derim. Evet dostlar, Triss Merigold hakkında bilmeniz gerekenler bunlardı. Daha fazla detay göz çıkarır, dikkat dağıtır diyor ve videonun ufaktan kapanışına geçiyoruz. Bana izlenme kaygısı gütmeden bu videoları yapmama fırsat tanıyan katıl üyelerime ve her daim izleyen dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.